İkinci tur ve Emma yine şanssız. Galiba bugün onun günü değil. Kare şeklinde dondurma, daire şeklinde karpuz ve üçgen acı biber. Evet, çok acı. Çabuk soğuk bir şeyler verin. Dondurma. Çok iyi ya. Sonunda çekirdeklerini çıkardım. Şimdi yiyebilirim. Hmm, çok güzel. Çok yakıyor beni. İkinci ısırık. Ağzım yandı. Yine dondurma gerekiyor. Bu ceza neden bana? Beynim dondu. Böyle bir şey olamaz. Çünkü sende beyin yok. Kızlar, galiba kazandım. Ama galiba çok hareket etmesem daha iyi. Of ya. Yine şansım yok. Yeni bir tur ve yeni yemekler. Bu kez problem Andy'de. Lily burgerini sevdi.
Mm.
Emma ise mısırlı çipsini. Bir çiğ noodle. Of, dişlerimi kırabilirim. Nasıl güzel bir burger. Ağızda eriyor. Ee, galiba çenem kilitlendi. Yardım edin. Evet, böylesi daha iyi. Ne yapayım ben şununla? Oo, daha iyi mi? Hayır ya, aynı. Bir tanesi. Şunu da alayım. Gelin bana. Evet.
Wow!
Ben şampiyon oldum. Sonunda evet kazandım. Yeni bir tur ve puanlar hala aynı. Pasta, kurabiye ve soğan. Galiba kaybeden açıkta. Leziz.
Mm.
Kurabiye müthiş. Berbat ya.
Mm.
Oo, bir fikrim var. Emma'nın gülüşüne biraz yaş ekleyelim. Hmm, pasta bir harika. Evet kardeşim, bir harika. Üf, bu ne? Lily. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey ispat edemezsiniz. Yeni fikir. Nasıl soğan yemek ve ağlamamak? Evet. Şimdi soğana dalabilirim. Böyle. Evet. Kurabiye bitti. Yine kazandım. Neden? Neden ben bu kadar eziyet çektim? Evet, bana düştü senin eziyetin. Şimdi ben her zaman şampiyon olacağım. Önceden pes edin. Oley! Güzel ve sağlıklı. Hadi bakalım. En sevdiğim Oreo'lar. Çok seviyorum sizi.
Mm.
Taze meyve bayağı güzel. Gelin bana. Açalım. Yalayalım. Nasıl da hiçbir şey olmadan ekmeği yemek olur? Çok tatsız. Hızlıca. Evet, kazandım. Of ya, çaldı benim yerimi. Galiba kafam karıştı ve hızlı olmayı unuttum. Ne oluyor? Unuttum ya, meyvelere alerjim var. Acele etmemeliydim. Nasıl unuttun ya şunu?
Yeni bir tur. Misket limonu, marshmallow ve havuç. Galiba Emma'nın alerjisi yok. Çok ekşi. Ups, kim sever şunu? Dilim koptu ya. Krom krom krom. Acaba neden böyle çok seviyorum havucu? Ben tavşan mıydım önceki hayatta? Şirin bir şeyler lazım. Biraz daha. Ya şirin bir şey verin. Düşünme bile Lily. Andy paylaşmıyor. Yine kazandım. Nasıl olur ya? Ben de bitirdim. Baksana. Ama bitirmedin işte. Hepsini yemeliydin. Bu kez ne var arkadaşlarımızda? Lily'de nar, Andy'de çikolata ve Emma'da börek. Galiba herkes mutlu. Hmm, çok güzel.
Hmm.
Çikolata. Hmm, çikolata. En sevdiğim. Hmm, nasıl açsam? Kaybediyorum. Acele etmeliyim. Aynı anda mı? Evet, birlikte. Çocuklar beraber bitirdiler. Lily ise sonuncu. Bak nasıl yapıyorlar. Nar suyu içmek narı yemekten daha iyi. Tadını çıkar. Kokusu çok güzel. Tadı da.
Ah.
Sağ ol Andy. Galiba herkes mutlu. Bizse sonraki tura geçelim. Sandviç. Tam isabet.
Mm.
Acıktım bayağı. Sosis dilimi. Bundan iyi ne olabilir ki? Acaba meydan okumanın yazarları benim omletten nefret ettiğimi biliyorlar mı? Ama galiba bir fikrim var. Böyle daha iyi. Ne? Bal mı o? Bal?
Ne oluyor? Hmm, nasıl da güzel. Tamam tadayım. Evet, çok acayip. Çok leziz bir tur. Çocuklar bayıldı. Şeker, sushi ve çikolata. Bundan iyi ne olabilir ki?
Wow!
Mücadele başlasın. Hmm, harika bir tur. Çok iyi. İkinci çubuk nerede? Neyse, biriyle de başaracağım. Şeker gibi çubuğa geçirelim. Japonlar böylesini düşünemezler bile. Galiba bu turda herkesi mutlu edebildik.
Hmm.
Vay, ama çikolatadan kedi gibisin. Hızlıca bitirmeliyim. Hayır, kaybediyorum. Nasıl ama? Kaybettim ya. Ve şimdi son tur. Tatlıya ne bekliyor çocukları? Jelibon, jöle ve pizza.
Wow!
Galiba bu tur geçenki gibi leziz. Ama Andy yemeğin şeklini sevmedi. E hadi. İlginç. Jöleni çiğnemek oluyor mu? Hmm. E bayağı iyi. Yine mi? Neden her zaman bende acı bir şeyler var? Yine şu biber. Neden ya? Neden ben? Çabuk ol. Hızlıca. Çiğne, çiğne, çiğne. Buz istiyorum. Lili, Emmi, acele etmeyin. Nasıl, neden? Nasıl yapıyorsun?
Gerçek şampiyona alkış, alkış. Teşekkürler, sağ olun.
Biliyor musun? Burada olduğumuza sevindim.
Aw.
Hayır, sözlerimi geri alıyorum. Kaktüs her şeyi bozdu.
Ona dokunmamalıydın.
Şimdi onu tamamen tehlikesiz yapacağım. Hadi bakalım. Dikenleri nereye attığına bak. Acıyor. Her şey hazır. Şimdi bu kaktüsü yemen korkunç değil. İğrenç.
Bu ne Kate? Kocaman bir kaktüs. Kabus resmen.
Ve o tümüyle senin.
Ne kadar korkunç.
Yapma onu.
Kate, neden yapıyorsun?
Ben seni kurtarmak istedim. Ama şimdi kendim iğne içindeyim.
Wow.
Hmm. En sevdiğim sakızım.
Ooh.
Oh my.
Vay canına, içinde şurup var. Süper. Onu hemen denemeliyiz. Nasıl yapıyorum baksana Zak.
Fena değil. Acaba aynı balonlu sürprizli sakızdan yapabilir misin? Bunu burada bırakacağım.
Mm.
Çok leziz.
Mm-hmm.
Daha fazlasını istiyorum. Ay bu da ne?
Aw.
Hayır ya dişim.
Ooh.
Yuttu. Vay canına. Bu büyüklükte.
Oh.
Kate, sakızıma dokunma.
At gözlü.
Bunların hepsini ağzıma nasıl sokacağımı hayal bile edemiyorum. Bence önemli olan başlamak.
Ben de istiyorum.
Of ya, son parça hiçbir şekilde girmiyor. Yardım et bana, sıkıştı.
Ooh.
Çok iğrenç.
Kate, hadi daha sert, çek.
Deniyorum. Kocaman Mentos. Ne şans ama.
Wow.
Benimki nerede?
Huh?
Bu kadar mı?
Oh no!
Bu paket çok küçük.
No. Mm.
Tamam neyse, onu yemeliyim.
Sanırım ben de başlayayım. Açıyoruz. Ne kadar şeker var.
<gasps> Wow.
Zak, onlara bakma bile.
Mm-mm.
Şimdi hepsini bir araya getireceğim. Tamamdır. Şimdi karpuz ekleyelim. Ve biraz kola. Zak, bu senin için. Ben de patlamaya hazırlanayım. Neler oluyor? İşe yaradı. Bak ne kadar köpük var. Sevmedin mi? KitKat. Tam gereken.
Mm.
Benimki nerede?
Hey.
Büyüteç altında bile görünmüyor.
Oh.
Bana da ver.
Mm-mm.
Lütfen. Çok tatlısın Zak.
Mm-hmm.
Tamam tamam. Hadi bari ikiye bölelim.
Uh-huh.
Teşekkürler Kate.
Oh yeah.
Kabul et. Çok güzel. Haklısın.
Mm.
Vay canına, bu benim için mi? Harika.
Wow.
Ne kadar güzel. Zak, benimle paylaşacaksın değil mi?
Mm.
Tabii ki hayır. Bütün bu çikolata hazinesi benim.
Oh.
Bunu göreceğiz. Al bakalım. Ne yapıyorsun? Böyle acımasız olma. Hemen benimle paylaşmalıydın. Senin hatan.
Oh my
Onu yok ettin.
Mmm, yummy.
Oh.
Hmm, bu da leziz.
Whoa.
Süt ve zencefilli kurabiye adam. Ne kadar tatlı. Çok güzel. Tarçın kokuyor. Çabuk dene. Ağzında eriyor. Bu yemek bana yeni yılı hatırlattı.
Mm.
İşte benim kurabiyem. Merhaba yakışıklı. Bu süt seni ıslatmak için bana yeter. Of, işte bardağın içine girmiyor. Bununla ne yapacağımı biliyorum. Duş alalım. Hayır. Artık çok geç Zak. Üzgünüm. Sen koşulların kurbanısın. Bu benim için hiç kolay değil. Ama ben başardım.
Mm.
Kurabiye adam sütle ıslatılmış.
Skittles gökyüzünden üzerime düştü.
Wow.
Onları şimdi tatmalıyım. Bu şekerlere bayılıyorum. Çok parlaklar. Şimdi sıra bende.
Oh my God!
Kenara çekil. Baksana ne kadar büyük bir paket. Şekerleri tatmak için bir merdivene ihtiyacım olacak. Vay canına. Vay be, içerideyim. Büyük bir Skittles havuzu galiba.
Mm.
Şimdi ben de ona dalacağım. Kenara çekil Kate. Vay canına, burası gerçekten harika.
Mm. Yummy.
Rüya gördüğümü söyleyin. Ben çok kocaman bir pizza istiyorum. Bu küçük şey değil. Ben bunu da yemeyi çok isterim.
Mm.
Üzgünüm ama hiçbir şey kalmadı.
Oh.
Tamam. Bende daha iyi bir şey var. Kocaman bir pizzanın sana vereceğini biliyordum. Harika. Onu bir ruloya çevirip yiyeceğim. Acıyor.
Ah.
Özür dilerim Kate. Neredeyse beni öldürüyordun. Acilen stresin üzerinden yememiz gerekiyor. Sanırım onu yırttım. Ama daha da iyi.
Uh-huh.
Şimdi herkesin yiyeceği var.
Mm.
Haklısın. Bence bu bizim için yeterli.
Evet, fazladan Kore noodle olmaz. Ama onu yemeden önce kartları çıkarmamız gerekiyor. Bakalım kimin hangi hızlı yiyecek. Ben hızlıyım. Mutluyum yani. Salyangoz olmak istemiyorum. Ortalama hız mükemmeldir. Sanırım ben başlayacağım. Lezzetli görünüyor. Çok iyi. Çubukla yemeği yine öğrendim ve görünüşe göre çok zamanında. Görünüşe göre bıyıkların çıkmış. Aa tabii ya. Ama bunlar dünyanın en lezzetli bıyıkları. Emma sıra sende. Tamam. Bunu çok çabuk yapmam gerekiyor. Bir yol buldum. Ona kek diyeceğim. Şimdi bu erişte yeme yöntemi Emma'nın keki değil. Betty, neden öyle bakıyorsun? Neredeyse bitirdim. Tamam. Senin noodle nerede? Daha hiçbir şey yemedin. Kendim de bilmiyorum, beni kandırdılar. Kimse seni kandırmadı. Yavaş yiyorsun, bu yüzden en uzun erişteye sahipsin. Onu kesinlikle çok uzun süre yiyeceksin.
Tamam, şimdi Betty'yi uzun süre görmeyeceğiz. Aynen. Tamam, ne zaman bitecek artık? Eminim çok az kaldı. Tamam, lezzetliymiş. Aa, burası neden böyle kokuyor? Aa, muz. Iy, bu hiç muz değilmiş. Erişte beni çöp kutusuna getirdi. Aa! Sulu ve tatlı karpuzun tam zamanı. Kartları getirin. Orta hız. Bana oldukça uygun. Ben de lezzeti uzatabilirim. Bu tam da hızlı yemek istemediğim bir durum. Karpuzu kesmenin bu kadar zor olduğunu hiç düşünmemiştim. Ama başardım. Şimdi onu denemenin zamanı geldi. Bravo, aferin. Evet, çok lezzetli, çok tatlı. Kızlar, ne bekliyorsunuz? Gerçekten neyi bekliyoruz? Tamamdır, çok daha hızlı açabilirdin. Ve onu daha uzun süre yemek için kaşıkla yiyeceğim. Ayrıca böyle daha da lezzetli olacak. Evet, nefis. Ama benim bıçağa ihtiyacım olacak. Az önce onu olabildiğince çabuk yemenin harika bir yolunu buldum. Daha doğrusu yemek değil de içmek. <laughs> Fikrimi hayata geçirmek için bir karıştırıcıya ihtiyacım olacak. Hazır neredeyse. Garip bir fikir. Umarım işe yarar. Kendimden de şüphe etmiyorum bile. Büyük bir karpuz için aynı büyük bardağa ihtiyacımız olacak. Ay, çok ağır. Hazır. Şimdi çok lezzetli taze sıkılmış karpuz suyum var. Kızlar, size bir milyon dolarlık bir fikir olduğumu söylemiştim. Bu çok lezzetli. Aynen ve bu çok kirli.
Çikolatalı dondurmaya bayılırım. Kızlar, kartları çabucak açalım. Denemek istiyorum. Kahretsin, dondurmayı çabuk yutmam gerekecek. Orta hızım var, harika. Ben yavaşım. İlk ben olacağım. Ne kadar lezzetli olduğuna bir bakın. İçinde kaç tane fındık ve çikolata var. Sadece bir mucize. Betty, bana bakmayı bırak, dondurmanı ye. Gerçekten zamanı geldi sanırım. Eski planımı kullanıp dondurmayı bir kokteyle dönüştüreceğim. Eğer dondurma sıvı olursa onu tabaktan yalayabilirim. Ambalajı keseceğiz. Ve içindekini sıkacağım. Şimdi çok iştah açıcı görünüyor. Bilmiyorum. Bence çok da iyi değil. Ama yine de çok lezzetli. Burnun da yemek istiyor. Ne yaptın sen? Gerçi çikolatadan gerçekten vazgeçmezdi. Tamam kızlar, şimdi dondurma sırası bende. Umarım onu hemen yersem donmam. Hadi bakalım. Aa, hayır, çok soğuk. Emma, neyin var senin? Betty bak, Emma'mıza bir şeyler oldu. Garip, hiç böyle bir şey görmemiştim. Ups. Umarım iyi olur. Ben de. Kızlar, bu sefer büyük pastalar bizi bekliyor. Ne kadar güzel. Çok mutluyum. Bakalım. Oley! Onu çabucak yiyebileceğim. Ben de mutluyum. Yavaş olmak istiyordum. Bense altı ve orta hızım. Kızlar, ilk ben olacağım. Acele edecek hiçbir yerim yok. Bu yüzden sakin ve çok dikkatli yiyebilirim. Tabii çatal ve bıçakla. Kafayı yiyeceğim. Çok güzel. Tadı da inanılmaz. Daha fazla bekleyemem. Tüm pastayı bir kere de yemek istiyorum. Ağız varken kim çatallara ihtiyaç duyar ki? Evet, çok iyi. Hızlı ve çok lezzetli. İnanılmazdı. Bella, geriye sadece sen kaldın. Evet, ben de pastamı yedim. Geriye kalan tek şey ağzınızı silmek. Tamamdır. Bella, sen gerçekten pastana başlamalısın. Ben de her şekerin tadını hissetmek istiyorum.
Hmm, ne kadar lezzetli. Dinle Betty. Biz de onun şekerlerinin tadına bakabilir miyiz? Pastayı da. Onun bir acelesi yok zaten. Ne? Pastan nerede? Betty sen misin? Emma. Bunu nasıl yapabildiniz? Artık yiyecek hiçbir şeyim yok. Sadece kırıntılar kaldı. Ne kadar obursunuz siz.